Umut Kervanı olarak Türkiye geneli başlatılan yardım kampanyasında Cizre Umut Kervanı olarak Şırnak bölgesinde topladığımız battaniye, kışlık giyim, ekmek, su ve çocuk bezi olmak üzere ilk tır arabasını deprem bölgesi olan Adıyaman'a gönderiyoruz. İkinci tır arabasını göndermek için yardımları almaya devam ediyoruz. Deprem bölgesinde acil ihtiyaç olarak battaniye, ekmek ve su ihtiyacı vardır. Bu hayırda kendinizi mahrum etmeyin.